Merhaba arkadaşlar. Bursa'dan herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çalışan arkadaşlarımıza da Allah kolaylık versin dileklerimi sunuyorum. 6 Ağustos Cuma İstanbul yarış programımızda tekrar sizlerle beraberim. İstanbul'da 10 koşulu bir programımız bizleri bekliyor. İki altınımız olacak sevgili dostlar. Banko adaylarımız, bankolarımız olacak. İnşallah kafamızda koşturduğumuz gibi güzel bir sonuçta ayrılmamız umudunu sizlere sunuyorum. Hep beraber sevgili dostlar bakalım üstesinden gelmeye çalışacağız. Herkese bol şanslar diliyorum. Evet, gündüz Bursa koşularımız vardı. Birkaç arkadaşımız da yorumlarda bana abi diyor gece hem canlı yayın yaparsan orada yorumlarsan bazı abilerimiz arkadaşlarımızın da fikirleri oluyor. Orada paylaşırız hep beraber dedi. Bursa koşu, İstanbul koşularını yorumlayacağım şimdi. Eğer vaktiniz varsa saat 10.30'da bir canlı yayın başlatacağım sevgili dostlar. Orada Bursa koşullarını hem yorumlayarak hem bazı arkadaşların fikirleri varsa onları bana yazarak orada da dile getireceğim herkesin duyması amacıyla. Bakalım böyle bir şey yapalım dedik Bursa koşulları için. Orada da 9 koşulu program var. Güzel bir program bizleri bekliyor. Yani tartışarak ortak bir kupon çıkartalım. Yararlanalım birbirlerimizden sevgili dostlar. Bakalım akşama saat 10.30'da canlı yayını başlatacağız. Vaktiniz varsa buyurun gelin sevgili dostlar. Hep beraber yorumlara katılalım ve de beraber güzel bir yayın geçirelim diye düşünüyorum. Bakalım inşallah Bursa'da da güzel bir sonuçta ayrılırız. Evet, birinci koşu İstanbul'da birinci altılı ganyanımızın başlangıç saati 16.45'te bir maiden koşusu. 3 yaşlı Araplar 1400 metre çimle start alacak. Fazla vaktinizi almadan ben tuttuğum safkanları vererek geçeceğim. Fazla irdelemeden, yorum yapmadan. Ben bir nolu Abjar'dan Hişman Çizik'le ilk defa buluştu. Etkili bir koşu bekleyeceğim sevgili dostlar. İlk önde tuttuğum safkanlardan biri. Ve de buna ciddi Mestan Ağa diyeceğiz. O da Özcan Yıldırım'la ilk defa buluştu. Yaptığı iki koşusu da Bursa'da 1400'ün mükemmel bir koşu çıkarttı. Sonra İzmir'e gitti 1300'e güzel bir yine bir ikincilik elde etti. İstanbul'da zaten bir koşu görmüştü. Tekrar İstanbul pistine döndü. Yavaş yavaş kendini bulan bir safkanımız Mestan Ağa'da kuponumuza olmazsa olmazlardan olacak. Büyük ihtimalle AGF'de birinci at çıkacağını düşünüyorum ama Abjar'a da çok dikkat diyorum. 1-5 ben de yeterli olacak bu koşu için.
Evet, ikinci koşumuz handikap 14. Dişiler mahsus 4 yaş Araplar 2100 metre çimle start alıyor. Birinci beşli ganyanımızın başlangıç ayağı 11 Arap atımızın mücadelesi olacak. Bir ekürümüz var, 6 ile 9 nolu safkanları ekürü olarak start alıyor. Birazcık zorlu bir koşu bizleri bekliyor. Ben ilk sırada bir nolu Ateşin Kızı diyeceğim Görkem Özçelik'le. İkinci atım 2 nolu Polatlı Gülü diyeceğiz. Üçüncü atım 3 nolu Ceylanan Gökhan Kocakaya'yla. Dördüncü atım 4 nolu Mabeyn diyeceğiz Mertcan Çelik'le. 5 nolu Genç Mimar Daniel Kaya'yla ve de 6 nolu Benim Tay'a kadar yazılması gereken bir koşu olarak nitelendiriyorum. Ekürleri de göz ardı etmeyelim. Sıralamam 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 nolu safkanlar olacak. Evet, üçüncü koşumuz şartlı 5, 3 yaşlı İngilizler 2100 metre sentetik kumla start alacak. Birinci dörtlü ganyanımızın başlangıç ayağı. Ben burada fuar hanesinde büyük ihtimalle birinci at çıkabilir. Yani öyle gözlemliyorum. O da Mehmet Kaya ile zaten kendi safkanları artık çim performansından sonra tekrar sentetiğe dönüş yaptı. Kuma çıkacak Mehmet Kaya ile ben bir nolu Black Rock geçileceğini zannetmiyorum. Benim banko adayımdır. Yarın kuponumda rahatlıkla banko olarak bırakacağım. Hem birinci dörtlü ganyanımızda da zaten bunları da oynuyoruz. Birinci dörtlü ganyan, birinci beşli ganyan, altılı ganyan, ikinci beşli ganyan. Yani hep bunları da yapıyoruz sevgili dostlar. Yani bir nolu safkanımız benim banko adayım ve de banko olarak bırakacağım. Evet, dördüncü koşu kısa vade 7 bir koşu. 2 yaşlı İngilizler 1400 metre kumla start oluyor. 7 plası ve birinci üçlü ganyanımızın da başlangıç ayağı olacak. Evet, burada çok sırtan yine Mehmet Kayalar'ın kendi safkanları olan yarış hayatına gerçekten iyi bir başlangıç yaptı İstanbul'da. Çim'de kazandı. Sonra tekrar İstanbul'da bir sentetik yarışında yine kazandı. Arkasından yine bir çime çıktı, yine kazandı. Gerçekten çok etkili. Yani orijin olarak, gösteriş olarak mükemmel bir safkan. Yani kazanma çok çok yakın. 7 plası için banko rahatlıkla bırakabilir. Ama burada ben bir safkandan daha çekiniyorum. O da Ferit Yardımcı'yla 4'te 2 yaptılar. Kendi safkanları zaten sevgili dostlar. Ben bir nolu Koca Çınar'dan da etkili bir koşu bekleyeceğim. Ben iki nolu safkanımız çok çok ön planda çıksa da ben yanına biri de yazıp Koca Çınar'ı birinci altılı ganyanımızı böyle dördüncü koşuyu böyle geçmek istiyorum sevgili dostlar. Tabii ki güvenen arkadaşlar, abi geçilmez diyen arkadaşlar mutlaka olacaktır. Bankoda bırakabiliriz.
Evet, 5. koşu ikinci altılı ganyanımızın başlangıç ayağı. Handikap 22, 4 ve yukarı Araplar 2000 metre sentetik kumla start alıyor. 9 Arap atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Burası da bana zorlu bir koşu olarak nitelendiren bir koşulardan biri. Berkalp Gökhan Kocakaya ile büyük ihtimalle yarın ön planda çıkacaktır. İlk şans safkanı bir nolu Mavra. Son koşusunu beğendim. Güzel bir üçüncülükle süslendi. Ercan Çankaya ile Aprant arkadaşımızla ilk defa buluştu. İkinci şans safkanım. Üçüncü attım 3 nolu Afacan diyeceğim. Sonra 8 nolu Kral Ömer Vedat Abiş'le buluştu. Son koşusunda zaten önerdiğimiz safkandı. Gerçekten iyi bir koşu çıkartarak kazanma başarısı gösterdi. Yine etkili bir koşu gelecektir Kral Ömer'den. Dikkat diyorum, 8'de göz ardı etmeyeyim. Sonradan 4 nolu Bütünay Mehmet Kaya ile 5 nolu Yalçın son çim performansı bizi önemsemediğim bir koşu. Sentetikte de 1400'e bir altıncılığı var. Şimdi mesafe uzadı. Yalçın sonlarda etkili gelecektir. Mert Gökalp Aslan'la ve son olarak da Altınoğlu Kara Zeytin diyeceğiz. 233 günlük bir aradan sonra tekrar pistlere dönüyor. Sürprize imza atabilir. Dikkat dediğim Dorukhan Sav'la start alacak. 6'ya da bir çarpı atalım. Tatlı bir sürpriz gelebilir sevgili dostlar Kara Zeytin'den. Sıralamam 2, 1, 3, 8, 4, 5 ve Altınoğlu safkanlar olacak. Evet, 6. koşu 1. altılı gayrımızın da son ayağı olacak. Bir Maylen koşusu 3 yaş Araplar 1400 metre çimle start alacak. Hem kumda hem çimde iyi koşular çıkartan safkanlarımız gerçekten iyi bir grup. Güzel bir koşu bizleri bekliyor. Ben burada 4 nolu Olgaç Tay'dan Mertcan Çelik'le çok etkili bir koşu gelecektir. İlk şanslı safkanım olarak sizlere önereceğim. İkinci atım 11 nolu safkanın Diloy diyeceğiz. Ekürü avantajı da var. 10 nolu safkanımızda Ekürü Adem Aslan'la ikinci kez devam dediği ilgileri son yaptığı sentetikte 1200'ü güzel bir ikincilik elde etti. Gelibolu gibi güzel bir orijine sahip. Çimde de çok farklı koşan bir orijinden geliyor sevgili dostlar. Ben 11 nolu Dilo'yu da etkili bir koşu bekliyorum. 11'de kuponumda şans vereceğim. Sonradan Altınoğlu Sökmez Han diyeceğim ben. O da Ahmet Aslan'la start alıyor. Son iki koşusu da İstanbul'da 1203. Son koşusu 1400'ü 3. ayrıldı pistten. İyi bir koşu yine beklediğim safkanlardan biri. Ben 4-11-6 yeterli gibi görünüyor bu koşu için. Ama daha büyük oynayacak arkadaşlar. Burada iki tane sürpriz bir isim. Bir nolu safkanımız Ferit Yardımcı'yla dikkat çekilmesi gereken bir safkanımız. Son koşusunda 1300'de İzmir'de iyi bir koşu çıkartarak pistten ikincilikle ayrıldı. Dikkat diyorum ve de 3 nolu safkanın Karakale'ye de Hişman'la buluştu. Etkili bir performans gelebilir. Bunlara da dikkat çekilmesi gereken safkanlardan biri. Sıralamam 4, 11, 6 çizgi.
1 ve 3'e de dikkat diyorum sevgili dostlar. Birinci altılı ganyanımızın son ayında. Evet, 7. koşu şartlı 5-4 ve yukarı Araplar 1400 metre çimle start alacak. İkinci dörtlü ganyanımızın başlangıç ayağı 8 Arap atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, burada bakıldığı zaman yani herkes tarafından bilinen Görkem Özçelik'le de ilk defa buluşan bir safkanımız Eser gruba liderlik yapacaktır. Son koşusunda da İzmir'de 1700'de ikincilikte ayrıldı. Şimdi mesafe kısaldı. Bu mesafeyi bir çırpıda bitirebilir. Tabii ki rakipleri var. Güçlü rakipleri var ama esersiz olmaz gibi görünüyor sevgili dostlar. Ben bu koşu bir nolu Eser'e ilk şansı vermek bence doğru olacaktır. 7 nolu Sakal Aydın Gökhan Kocakaya ile 3 nolu Alleremin diyeceğiz. Mehmet Akyavuz'da harika bir uyum yakaladılar zaten. 24 kere beraber koşup 10'unu kazandılar. 3'e de bir çarpı atalım. Sonra 6 nolu Erkmen sevgili dostlar. Erkmen'e de şans vermek doğru olacaktır. Son koşusunu 1400'ü kazanmıştı. Ankara'dan geliyor. Biliyorsunuz Ankara'dan İstanbul'a gelen safkanlara öncelik vermemiz doğru olacaktır. Ve son olarak 2 nolu Vampir diyeceğiz. Ercan'la ilk defa buluştu. Etkili bir koşu gelecektir. Sıralamam sevgili dostlar 1, 7, 6, 3 ve 2 nolu safkanlar olacak. Evet, kısa vade 7 dişilere mahsus 3 yaşlı Araplar 1400 metre sentetik kumla start oluyor. İkinci üçlü ganyanımızın da başlangıç ayağı 7 Arap atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, son koşusunda zaten Goşa'yı sizlere üstüne basa basa önerdiğim bir safkandı. Kazanması benim için normal sonuç dedim ve de kazanmasını bildi. Gökhan'la da ilk defa buluştu. Grubunda dişi oluşu Goşa yine 1-2 adım öne çıkıyor. Ben sizlere Goşa'yı banko adayım olacak. Yine kazanmasını bekliyorum bu mesafede sevgili dostlar. Yani mesafe de onun için çok uygun. Ben Gökhan Kocakaya'yla bitireceğini düşünüyorum. Bir nolu Goşa benim banko adayımdır. Banko olarak bırakacağım. Tabii ki büyük oynayan arkadaşlar bir tek rakibi o da kim? Mavi Deniz olur. Ayhan Kurşun'la bunu da yani iki safkan yeterli gibi görünüyor bu koşu için. Bir nolu Goşa bankomuz olacak. Daha büyük oynayacak arkadaşlar da iki nolu Mavi Deniz'e de yönelebilir bu koşu için. Evet, 9. koşumuz bir maiden koşusu 3 yaşlı Araplar 1400 metre çimle start alacak. İkinci altılı ganyanımızın 5. ayağına tekabül eden 9. koşu 11 Arap atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, Betsy sevgili dostlar İşman Çizik'te bu grupta çok çok ön plana çıkıyor sevgili dostlar. Ama ben yanına 1, 2, 3 safkan daha önereceğim. Çünkü Betsy her zaman yani üçüncülük çıkarttığı koşusa ben sizlere üstüne basarak önerdiğim bir safkandı. Maalesef geçildi. Ondan sonra yine 1200'e çıktı. Yine önerdiğimiz safkandı, geçildi. Mesafede 200 metre daha uzadı. Belki işine yarayacak bir mesafeye çıkacak Hişman'la. 8 nolu Betsy sizlere riskli bir banko olarak önerebilirim. Sizler de zaten yarışlarını izlediğiniz biliyorsunuzdur sevgili dostlar. 8'i gene de ilk kafada vereceğimiz bir safkan. Grubun kaliteli bir safkan olduğunu düşünüyorum. Yarın maydana veda etmeye yakın bir safkan. Ama ben burada 4 nolu Napolyon diyeceğim. Onun da yeri geldiği zaman banko olarak önerdiğimiz bir safkandı. Ferit'le ilk defa buluştu. Yaptığı son üçüncülüğü de hoşuma gitti. Sonra 82 günlük bir araya girdi. Berksoy temsilcisi. Buraya dinçlik yarışı yapacağını düşündüğüm Napolyon pardon arkadaşlar. Dördü de mutlaka kuponumuza yazalım. Sonra 2 nolu Engintay, dikkat diyorum sevgili dostlar. Sonradan 3 nolu safkanlarımız, bunu da mutlaka göz ardı etmeyelim diyorum. Ve de kuponlarımıza son safkan olarak da 3'ü de yazmak bence doğru olacaktır. Dudak bükene gelindiği zaman sevgili dostlar Adem Aslan'la şöyle söyleyeyim. Yaptığı son koşusu gerçekten güzel bir ikincilik elde etti. Hemen şöyle açayım, İstanbul'da 1800'ü. Hatta sürprize de imza atacak. Halayın kazandı. Kuplas onda geçti. Efsunlu kızı geçti. Yani Berkan Çığla'yla iyi bir koşu çıkarttı. Aprant arkadaşımız da. <clears throat> Şimdi çime çıkacak. Çim yarışını tekrar izledim. Pek hoşuma gitmedi sevgili dostlar. Eğer sentetik olsaydı yine kuponumda şans verecektim. Yavaş yavaş kendine gelen bir safkan. Bir Kaysberg orijini dudak büken. Yeri olan arkadaşlar değerlendirebilir. Ama ben kuponumda çok geri planda bıraktım. Yer vermedim sevgili dostlar. Pardon arkadaşlar. Evet, kusura bakmayın arkadaşlar, telefon çaldı da o yüzden ara vermek durumunda kaldık. Yani videoyu durdurup yine devam ediyoruz. Evet, ne demiştik? 9-10 dudak bükene yeri olan arkadaşlar değerlendirebilir ama ben çok geri planda kalacaktır. Tabii ki sürpriz adaylardan biri de dudak büken olur diyorum. Benim sıralamam 8, 2, 3 ve 4 nolu safkanlar olacak bu koşu için. Evet, 10. koşu ikinci altılı ganyanımızın da son ayağı oluyor. Handikap 16, 3 ve yukarı İngilizler 1600 metre çimle start alıyor. 12 İngiliz safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, burada hemen sıralamam 3 nolu safkanımız bir Luxor temsilcisi İlk çimene çıktı. Ben bayıldım. Gerçekten harika bir koşu sergiledi. Şimdi mesafede uzadı. Daha da etkili koşacaktır Gökhan Kocakaya'yla. 3 benim ilk şansı safkanım. İkinci atım 2 nolu safkanımız Doğu Prensi diyeceğiz Özcan Yıldırım'la. Üçüncü atım 1 nolu safkanımız olacak Görkem Özçelik'te. Dördüncü atım 5 Regamor Adem Aslan'la. Sonradan 6 ve de 11 nolu safkanına kadar yazmamız doğru olacaktır sevgili dostlar. Sıralanmam 3, 2, 1, 5, 6 ve 11 nolu safkanlar benim için yeterli olacak bu koşu için. Evet, Bursa'na aktaracağım. İstanbul şablonun buydu sevgili dostlar. İnşallah dilediğimiz gibi, kafamıza koşturduğumuz gibi sonuçlanacak bir program geçmemiz dileğiyle herkese bol şanslar diliyorum. Evet, Bursa koşularım videomun sonunda da dile getireyim. Yayınlamadım çünkü akşama saat 10.30'da bir canlı yayın yapıp sizlerle buluşturacağız. İnşallah yani katılmanızı da bekliyorum. Birbirlerimize diyalogumuzu daha da güçlendiririz. Birbirimize hepimiz bir aile olduğumuzu ben düşünüyorum bu grupta sevgili dostlar. Bakalım inşallah Bursa programımızda 9 koşulu bir program var. Orada da dilediğimiz safkanları önereceğiz. Sizlerin de öneriniz varsa onları da not olarak da yazarız bir kenara. Değerlendiririz sevgili dostlar. Tuttuğunuz safkanları da böyle bir canlı yayın yapalım dedik. İnşallah güzel bir canlı yayın olur diye düşünüyorum. Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın sevgili dostlar.